Sana bir fotoğraf gönderdim Aditi. Fotoğraftaki insanlar kim?
Aa, bekle, bekle. Bunlar Meher'in kardeşleri Bittu ve Rana. Bu fotoğraf senin evinden. Bu ikisi evinde ne yapıyor?
Dün birinin evime girdiğini ve elektriğini kestiğini anladım. Ama bir tepki vermek için doğru zamanı ve fırsatı bekliyorum. Bay ve Bayan Gil. Bu şansı kaçırmayacağım.
Hazırlan Vicky. Çünkü ben zaten hazırım.
Tanrı'ya şükürler olsun, Karan'ın ateşi normale döndü.
Gördün mü abla? Sana bu dava hakkında ne demişti? Vikram Divan ne kadar uğraşırsa uğraşsın bir şeyi bulamayacak. Bu soruşturmayı unutacak, yakında davayı kapatacak ve geri dönecek.
Doktor Aditi?
Aditi? Ne hoş bir sürpriz.
Merhaba.
Merhaba.
Gelsene, lütfen otur.
Aditi, burası senin de evin. Ama neden birden geldin? Acil bir şey mi oldu?
Aslında hastaneden eve gidiyordum. Uğrayıp Karan'ı kontrol etmeyi düşündüm. Şimdi ateşi nasıl?
Düştü.
Çok şükür.
Tanrı'ya çok şükür, sana da.
İnan bana Doktor Aditi. Kimse bize senin kadar yardım edemezdi. Her şey için sağ ol.
Sarabjit beni kardeşi olarak görüyor. En azından bunu yapabilirim.
Düşünmüyor. Öylesin. Sarab'ın ve benim kız kardeşimiz.
Pram ve Karan'ın halası.
Merhaba dostum.
Oo, merhaba. Otur. Siz beni ailenin bir parçası yaptığınıza göre ailemi hayatımın Bay Mükemmeli'yle tanıştırmak da benim görevim.
Kim bu bey?
Onu tanıyorsunuz.
Gerçekten mi? Tahmin edeyim. Pencaplı mı?
Hayır, Delhili.
Ha, mesleği ne?
Doktor olmalı.
Hayır, bir devlet memuru.
Hangi bölüm?
İstihbarat.
Adı?
Vikram Divan.
Cüzdanımı dürüstlükle bana iade ettin. Keşke dolandırıcılıkla aldığın 2 milyonu da aynı şekilde iade etsen. Oğlun çok sevimli görünüyor. Ancak bu kalbimin yumuşayacağı anlamına gelmez. Dosyayı artık kapatıyorum. Ama davayı değil.
Evet. Tohum yolsuzluğunu araştıran istihbarat memuru Vikram Divan. O benim nişanlım.
Affedersiniz. Önemli bir arama yapmam gerek.
Haline... Çok üzgünüm. Sanırım bunu söylememeliydim. Halinin duygularını ve düşüncelerini anlıyorum. Ama Sarabjit, bu gerçek ve sadece tesadüf. Ne yapabilirdim? Kendimi suçlu hissediyorum. Senin ve ailenin yüzünden zor zamanlar geçirdiği kişi benim nişanlım.
Aditi lütfen. Kendini suçlu hissetmene gerek yok. Bunda senin bir hatan yok.
Evet. Ve dürüst olmak gerekirse Aditi Bay Divan'la hiçbir sorunum yok. O bir devlet memuru ve burada görevini yapıyor. Ayrıca ofisinde bir istihbarat memuru olabilir. Ama dışarıda benim için kız kardeşimin nişanlısı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçekten.
O zaman sizi davet edebilirim.
Davet?
Bu akşam evimde akşam yemeğine. Bize katılırsanız Vikram'ı ve beni mutlu edersiniz. Bugün çok özel bir gün. Bir yıl önce bugün bana teklif etti.
Ve bugünü bu sene ikinizle kutlamayı çok isterim. Çünkü Vicky'yi tanıştırabileceğim bir ailem yok. Geleceksiniz değil mi?
Evet Aditi, elbette.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Doktor Aditi teyze, Karan'ı ne zaman kontrol edeceksin?
Hemen edeceğim ama bir şartım var. Sen bana asistanlık edersen ederim. Tamam mı?
Tamam.
Yani Meher ve Sarabjit, Doktor Aditi ve Doktor Pram şimdi görevdeler. İkiniz burada bekleyebilirsiniz. Evet Doktor Pram, muayene çantamı alın.
Tamam. Hadi.
Gidelim.
Ne zaman uyanacak? Acaba onu bu kadar korkutan neydi? Ha? Hadi artık uyan Rana.
Bak Karan kim geldi? Doktor Aditi teyze ve Doktor Pram abin.
Efendim siz burada...
Lütfen kapıda nöbet tut. Ben de Pram'a özel ilacı vereceğim.
Ben alayım. Efendim çantanız burada.
Biliyor musun Lalita teyze? Pram şimdi Pram değil, Doktor Pram değil mi Doktor Aditi?
Evet Doktor Pram. Doktor Pram şimdi küçük bebeği kontrol edecek, tamam mı?
Tamam. Kalbi atıyor.
Hı? Çok iyi, devam et. Sen de istiyor musun?
Doktor Aditi?
Karan şimdi kesinlikle iyi.
Meher anne, Doktor Aditi'nin bana ne vereceğini biliyor musun?
Ne verecekti Pram?
Doktor Aditi bana tatlı bir...
Çikolata değil, bu oyuncağı verecektim.
Vay canına.
Pram? Teşekkür et.
Teşekkürler.
Rica ederim Pram. Lalita, öksürük şurubu ve ilaçları verir misin? Ah, Meher, bir bardak su alabilir miyim?
Evet tabii vereyim.
Pram, en son ilacımı aldığında Meher annenin sana çok kızdığını hatırlıyor musun? Bu yüzden Meher annene sakın bundan bahsetme, tamam mı? Ve sana bunu veriyorum çünkü artık sen büyük bir çocuksun.
Sadece büyük bir çocuk değil. Çok büyük bir çocuk.
Ve şimdi benim asistan doktorumsun değil mi? Bunu al ve mutlaka sır olarak sakla. Söz?
Söz veriyorum.
Soni hadi çabuk ol. Su.
Teşekkür ederim Meher.
Rahatla. Bu sadece bir tesadüf.
Bu bir tesadüf değil Sarap. Unutma, bu haberin televizyonda patladığı gün Aditi o gün evimizdeydi. Ve o zamana kadar kız kardeşin değildi. Bu yüzden ne olduğunu sormak yerine neden hepimize televizyondaki Vikram Divan'ın nişanlısı olduğunu söylemediğini sormalısın değil mi?
Bunu bize söylerse kendimizi tuhaf hissedebileceğimizi düşünmüş olmalı. Ve sonra
Sarap, anlamıyorsun. Aditi o gün bu bilgiyi kasıtlı olarak sakladı.
saklamak isteseydi şimdi neden söylesin? Bunu bugün de saklayabilirdi.
Bunu bilmiyorum. Sadece senin ve Meher'in bugün onun evindeki yemeğe katılmayacağınızı biliyorum ve bu son. Tam bir oyuncu. O gün oyunculuk yapıyordu. O gün yüzüne baktığımda ne olduğunu anladım.
Tamam abla. Peki Aditi'nin oyunculuk yaptığını bir dakikalığına kabul edelim. Tamam. Yine de onun evinde yemeğe katılmanın nesi yanlış? Abla bak. Ailesinden hiç kimse yok.
Bir düşün abla. Yapayalnız kalmak çok zordur. Değil mi? Ve beni ve Meher'i akşam yemeğine çok umutla davet etti. Bunu reddedersek ne kadar çok üzülecek. Onu kardeşim olarak görüyorum. Ve kardeşimin evinde yemek yiyeceğim. Bunda yanlış olan nedir?
Tamam.
Tamam Meher, gidiyorum. Hoşça kal Doktor Pram.
Güle güle.
Gidelim.
Karan, bak Doktor Aditi bana ne verdi? Sen de mi beğendin? Sen de mi istiyorsun? Hayır, şu anda çok küçüksün. Bu yüzden alamayacaksın. Tamam, üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Ben senin abinim değil mi? Seninle her şeyimi paylaşacağım. Tamam mı? Bugün Pram ve Karan ikisi de birlikte bunu kullanacak. Aynı şekilde. Biraz sen kullan, biraz da ben kullanayım, tamam mı Karan? Ama lütfen anneme söyleme. Bu ikimizin arasında kalacak, tamam mı? Bu çok gizli ha.
Pram! Hadi oğlum. Bilgisayardan dersinin zamanı geldi.
Meher anne, ben oyun oynamak istiyorum.
Hayır oğlum, olmaz. Daha sonra oynayacağız. Şimdi ders zamanı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Meher anne, şu anda oynamak istiyorum.
Hayır Pram, şu anda oynayamazsın. Sarabjit.
Evet Meher, senin için ne yapabilirim?
Hangi elbiseyi giymeliyim? Bunu mu yoksa bunu mu?
<laughs> Ben Meher, yani ben... Beni bilirsin Meher. Renk seçiminde hiçbir zaman pek iyi olmadım. Hatta her zaman ben sana ne giyeceğimi soruyorum, değil mi?
Sarabjit, elbiseden söz ediyorum, renginden değil. Hangi elbiseyi giymemi istersin söyle.
Aha, bilinci yerine geliyor. Hadi uyan oğlum.
Uyan ve bize orada ne gördüğünü söyle. Hey, işte. Düdüğün burada. Hadi, hadi bize orada ne gördüğünü söyle.
Anne, istihbarat memuru Vikram Divan var ya, o manav.
Ha!
Kendi gözlerimle gördüm anne.
Bakın, hepiniz bana aklını mı kaçırdın dediniz. Size bunu söylemek için kendimi parçaladım. O manav, manav, manav dedim. Şimdi inanıyor musunuz?
Anne, evinde bulduğum şey buydu işte.
Evet.
Anne bu
Bu birinin sağlık karnesi.
köy muhtarı Surya Pratap Divan, karısı Aşa Divan ve oğlu Vikram Divan. 142 Hauz Khas, Yeni Delhi. Ama anne, Manav yetimdi. Ama bunun ailesi var. Anne ve babası var. Bu arada baksanıza. Manav bir gecede istihbarat memuru olamaz. Anne, o Manav olamaz.
Seni aptal, annenin aklını bununla mı ölçüyorsun sen? He? Bunların hepsi planın bir parçası. Bu belgelerin sahtesi çok kolay yapılıyor.
Ama anne, bu belge...
Aa, ama anne ne? Sen sadece bu kağıdı gördün. Ben onun gözlerini gördüm.
O kesinlikle manav.
Anneciğim, bak gözlerin mi doğru, bu kağıt mı, nasıl anlayacağız? Söyler misin lütfen?
Rana kesinlikle öğreneceğiz.
Ama nasıl anne, nasıl?
Oraya giderek No 142 Hauz Khas Yeni Delhi. Bu insanların kim olduğunu ve ne kadar süredir orada yaşadıklarını öğreneceğiz. Ben onlar hakkında her şeyi öğreneceğim, her şeyi.
Anne, Rana, bilincin yerine gelmiş. Bu arada Gini senin için acı acı ağlıyor. Anne, doktor üçünüzün de bugün taburcu edileceğinizi söyledi. Ondan sonra doğrudan mabede gideceğiz ve dua edeceğiz. Sonra da eve gideceğiz. Tamam mı?
Hayır. Çıkınca doğrudan Delhi'ye gideceğiz.
Delhi mi?
Vikram Divan hakkındaki gerçeği öğrenmek için Delhi'ye gitmem gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.